Selam. Kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah, şüphesiz ki bütün nimetleri yaratan, her şeyden haberdar olandır. Kesin dönüşte onadır. Şu gökyüzünden su indirip bize yeryüzünden rızıklar verendir. Şüphesiz kesin dönüş onadır. Evet, değerli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu konu ki nice nice insanlar kendileri de dahil olmak üzere aldanıyorlar ve niceleri de doğrudan insanları aldatmaya çalışıyorlar. Ne demek istiyorum? Bugünümüzde dahil olmak üzere geçmişten elçi geçmiş elçilerin daha hayat, yani dünyada belki her zaman ola gelen bir şey ve elçilerin özellikle arasının Allah'ın bir takdiri olarak elçilerin arasının bir süreye, yani bir belli bir zaman araya girdiğinde bu sıralarda çok daha fazla türüyorlar. Yani kim bunlar? Sahte, kendilerine Allah'tan vahiy almadığı halde vahiy aldığını söyleyen ve sahte iş yapanlar. Sahte, ben peygamberlik işte beklenen kişi, Mehdi diye bilinen kişi sahte, bunlarından niceleri türedi. Şimdi Meryem oğlu İsa, ona ve bütün göndermiş elçilere selam olsun. Öncelikle kendisine vahiy olunmadığı halde bana da vahiy olunuyor diyen ve ben de Allah'ın indirdiği gibi bir kitap indireceğim, bir söz getireceğim diyen kimseden daha zalim kim olabilir diyor Allah. Onlar Allah Rablerine yani yalancı ve zalim pozisyonda hesap verecekler ve çok acıklı bir, kesinlikle ama kesinlikle çok can yakıcı bir, eğer Allah affetmese, eğer tövbe edip iyiliğe yönelmezlerse, yaptıklarından vazgeçmezlerse gerçekten kendilerine çok kötü bir, sıkıntılı bir süreci beklediği aşikar. Bunu şundan anlattım ki Meryem oğlu İsa da diyor, sizler onu meyvesinden tanıyacaksınız. Yani siz işte bu nice insanlar geldi geçti, nicesi kendini bilmem elçi ilan etti, Mehdi ilan etti, bilmem Resul ilan etti, peygamber ilan etti. Nicesiyle biz zaten karşılaştık. Nicesini biz bunlardan çok gördük. Onun için bu da o zıvanalardan biri deyip geçmek şeytanın derhal insandan görmek istediği bir tavır. Yani hakikate, gerçeğe, olana, tadına bakmak yerine, yani tabiri caizse yemeğin yüzünü buruşturmadan tadına bakıp ondan sonra karar vermek yerine işte sadece bunu bilmem şurada şu yemeği şurada yemiştim, ekşiydi. Onun için ben bu yemek artık hep ekşi demeye benziyor. Ya da şöyle çok net bir tabirle Meryem oğlu İsa'nın verdiği örnek muazzam bir örnek. Yani bu şu bir sahilde çıkan yabani bir incir diye tabir edebileceğimiz bir incir. Bakın gayet olgun böyle incirleri var. Ancak bunların içleri kof, yani içinde bir bu bal gibi yediğimiz incirlerle alakası yok. Tamamen ama tamamen sahte. Bakın hiçbir şeyi yok. Yenilebilir. Yani insan açısından, besin açısından bildiğimiz incirle alakası yok. Sahte. Bunun görüntüsü güzel, gayet şık, gayet olması gerektiği gibi bir şey var. Görüntüsü var diye. Yani bu ben incirim dışarıdan baktığın zaman dediği zaman bunun incir olduğuna inanıyoruz. Ama bu güzel incir mi, sahte mi, gerçek mi olduğunu içini açıp baktığımızda görüyoruz. Bunu sahtesini gördük şimdi. Şimdi gidip gerçek incire de böyle bakıp bu da dışarıdan aynı benziyor. Bu da sahte, bundan da bir şey olmaz deyip inciri hayatımızdan çıkarmamız mı? Yani bu mu akıl sahipliği, yoksa onun da bir tanesi alıp tadına bakıp gerçekse aa bu gerçekmiş deyip ondan faydalanmak mı akıl sahipliği? İşte Rabbimizin izniyle Allah'a sığınalım. Bakın göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi kendisinin olan Allah her şeyi çepeçevre ilmiyle, kudretiyle, rahmetiyle kuşatmıştır. Yani onun bilgisi haricinde hiçbir tane, ya bakın ya bir tane yeryüzündeki yaprak adedini düşünün, bir yaprak kımıldamaz. Ben de bunun Allah'a şükür bakın gafillerdeyken, cahillerden iken o 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Nur'la tanıştıktan sonra her gün ama her gün şükürler olsun Rabbimin yolunda daha da şevkimde, isteğimde, coşkumda, şükürler olsun imanım da arttığına tanıklık ediyorum. Bunun için mücadele ediyorum, bunun için dua ediyorum, bunun için gece, sabah, akşam, gündüz Düşünüyorum, tefekkür ediyorum, Kur'an okuyorum, zikir çekiyorum ve bunun şevki gittikçe artması beni en çok mutlu eden, gittikçe emin olmam, gittikçe daha çok Allah'ın varlığını daha çok delillerle kavuşmam, daha çok bilgiyle imanımı güçlendirmem, daha çok hakikati daha net bir şekilde kavramam. Bu bende bir mutluluk, bir elbette benim için bir Rabbimin bir lütfu olduğundan farkındayım. Şükürler olsun, hamd ve övgü alemlerin Rabbi Allah için. Bunu şundan dolayı anlattım ki bakın, bir takım haberler işittiğinizde, bir takım sözler işittiğinizde bunu şeytan derhal aldatmak için hemen tuzağını kuracaktır. Allah da imtihan dünyasında herkes kendi yaptığının nihayetinde hesabını karşısında bulacağı için Allah insanın kısmen bazı noktalarda tercihi ona bırakmıştır. Bunun için lütfen Rabbimize sığınalım ve biz bir şey işittikten sonra onun bir görüntüsü, işte biz bunu çok işittik, biz bunu çok gördük, böyleleri geldi geçti demek yerine sahte incir, gerçek incir. Görüntüsü aynı ama ikisinin insanın ikisinden faydalanma olay bambaşka. Yani değerleri bambaşka. Görüntüleri aynı, değerleri bambaşka. Uçurum, bir uçurumdan daha fazla fark var belki arada. Biri yenilmiyor, biri yeniliyor. Biri faydalı. Yani bunun biri doğrudan insanın besin açısından yiyip faydalanabiliyor.